Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çiğ köfte yiyeceğiz. Çiğ köftemiz. Evet. Bir tane de aryanımız. Evet. Yemeğe başlayalım. Arkadaşlar, evet. Hadi başlayalım arkadaşlar. Yemeğimiz. Merhaba arkadaşlar. Yeni kanal, yeni. Bugün yemek yiyeceğiz burgerden.
Hı.
İşte Popeyes.
Popeyes.
Ter, terbiyesiz tavuklardan aldık. Yemeğe başlayalım isterseniz. Bu videoya bin like gelsin. Yeter ki bin like gelirse yine bundan yiyeceğim. Evet. Hadi başlayalım. Arkadaşlar. Baba.
Dürümü beğendin ama.
Açar mısın anne? Arkadaşlar bugün burada burgerden şey aldık yemek. Bugün onu yiyeceğiz. Kanalıma hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Ve başlayalım.
Açayım annem.
Ya, ya aç. Açalım.
Al annem.
Al. Bu da benim oyuncağım arkadaşlar.
Oyuncağını da buraya koyup değil mi?
Hadi izlersene açıksın.
Sana yemek yok. Hayır. Allah Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çorba içeceğiz.
Al su. Su bardağı da lazım.
Oo.
Ayran içmeye. Ne Murat?
Biber, totames, toto,
Isınmıştır herhalde Asu be. Yeter hadi geç yürü geç şuradan iç yürü.
totames, totames.
Ben Hakan'a da...
Ya, gör.
Bir gözü Asuman ablası.
Al.
Muratcığım.
Murat'ın manitası.
Oh.
Bu da, bu da.
Murat'ım benim.
Tam gelecek gelecek. Al Hakan.
Pıtık pıtık Murat'ım benim. Bu da ayranın Murat'cığım.
Tamam mı her şey az?
Evet.
Hakan sana ayran verdim mi ben?
Asu kıyamadın mı?
Evet.
Niye? Al tavuk.
Çok gelir değil mi Murat?
Bir şey olmaz. Murat salatadan da koyayım mı biraz tabağına? Şeyde ne güzel bak hele servis tabağı değil mi?
Hmm. <laughs>
Yeni ilk defa kullandım.
Ha.
Asu şunlara da batır tavuğu.
Kullan ben. Ben kullanıyorum vallahi.
Masam büyük olacak kullanacağım.
Bak güzel mi bura bura bura.
Hadi gel.
Evet, güzel bir tane. Çok sıcak kız.
Buraya koy kemiğini. Asu biberi.
Acı mı?
İşte fena değil.
Mm-mm.
Domates al. Al.
Ya ben yiyeyim mi kız? Çok acıysa.
Ben yediğim için bilmiyorum. Acı mı?
Mm-mm.
Karışık bazen acı çıkıyor.
Konuş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk ne, ne yiyeceğim?
Mevlana pideden yiyeceğiz.
Sen yiyeceksin.
Evet.
Ben de tavuk.
Mevlana pideden ee, evet.
Şimdi ayarlayacağız.
Kanat ve etli pide söyledik.
Görün diye.
Evet gel.
Abim de geliyor.
Geliyor mu? Gelmiyor gibi galiba. Dur bak. Dur mu? Açayım. Sen otur. Keyfine bak.
Ah.
Oo.
Ah.
Oo, salata da göndermişler sana Murat. Murat'a özel sipariş. Dur bakalım. Açalım bunları da.
İnşallah yavaşça.
Evet. Annemiz burada değil. Annemiz pazara gitti. Biz de bu fırsattan sipariş verdik. Yok.
Anneden gizli.
Evet.
Uf.
Of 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 of. Tam Murat'ın istediği gibi.
Nom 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 mis mis mis. Ben bundan üç kere yemiş oluyorum.
Evet, biz Murat'ı şöyle şey yapalım. Murat yesin.
Hmm. Hmm. Biber ister misin? Baba.
Tamam hadi ye oğlum ye.
Baba bak.
Arkadaşlar babama da getiriyorum. Evet. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Hmm. Yani ya. Biberleri atma. Niye biliyor musun, annem yer belki. Bana da su getirir misin? İster misin tavuk? Peki. Unuttum ya.
Ee,
İyi. Baba nasılsın?
sen bugün hep işler güçler iyi Allah'a şükür.
İşler güçler nasıl gidiyor?
Çocuklarla uğraşıyoruz. Senin okul nasıl gidiyor?
İyi.
Sen yazmaya üç tane harf.
Üç harf kaldı.
Hangi harfler onlar?
Onları bilmiyorum.
He. Zaten V'yi falan öğrendin değil mi?
Hı?
V'yi öğrendin.
A.
A'yı öğrendin, E'yi öğrendin.
H H.
H, H. Tamam, H. Baban, babanın harfi H. Hakan değil mi?
Bir de
Bundan da.
İstediğinden ye babacığım.
Yerim.
Şurada var.
Tamam babacığım. Baban sana kurban olsun mu?
Şuradan da şey alabilirsin.
Hı hı.
Pilav.
Hmm.
Bu, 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 bu. Her şeyden al.
Çok teşekkür ederim sana. Sen olmasan ben ne yapacağım ya? Sen korkuyor musun anneden? Ben korkuyorum. Biz annenin üzülmesini istemiyoruz değil mi? Yoksa?
Çok üzülür, çok.
Hı hı. Evet. Siz benim yaptığım yemeği yemiyorsunuz diye üzülebilir değil mi? Tamam mı oğlum? Yiyecek misin? Şu ekmeğimizi alalım.
Hı.
Açalım mı?
Arkadaşlar bu videoya bin like istiyoruz. Herkese öpüyorum buradan. Buradan güzel şeyler yazanlara kalp bırakacağım. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.